Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. bin dokuz yüz seksen üç yılından yedi Ekim iki bin yirmi iki yılına kadar boğazlardan geçen uluslararası gemilerden net ton başına sıfır virgül seksen dolar alınıyordu. Daha sonra Cumhurbaşkanlığı kararı ile dört virgül sıfır sekiz dolara çıkarıldı. Yeniden güncelleme yapılarak bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden geçerli olmak üzere boğaz geçiş ücretlerinin belirlenmesinde kullanılan net ton başı birimi artık dört virgül kırk iki dolara yükseltildi. on bin net tonajlı bir gemi üzerinden örnek vermek gerekirse, yedi Ekim iki bin yirmi iki yılından önce fener, tahlisiye ve sağlık hizmetleri kalemlerinden bir gemiden toplam üç bin iki yüz kırk dolar ücret alınıyordu. Bu ücret ilk fiyat düzenlemesi yapılan iki bin yirmi iki Ekim ayında on altı bin üç yüz doksan üç dolara yükseltildi. bir Temmuz'da geçilecek yeni tarife ile ise on bin ton net tonajlı bir gemi on yedi bin yedi yüz altmış dolar ödemek zorunda kalacak. Bu sayede ülkeye döviz girişi arttırılacak. Her yıl fiyatlar güncellenecek. Montreux Sözleşmesi'ne göre, Türk boğazlarından uğraksız geçecek gemilerden sağlık denetimi hizmeti, fener hizmeti ve tahlisiye hizmeti olmak üzere üç kalem üzerinden ücret alınıyor. Ücretlerin hesaplanmasında, gemilerin net tonajı, N R T temel alınırken, birim olarak da altın frank esas alınıyor. Geçen yıla kadar bu fiyatlar sabit kaldı. Cumhurbaşkanlığı kararı gereği artık boğaz geçiş ücretleri, yeniden bir Cumhurbaşkanlığı kararına ihtiyaç duyulmaksızın her yıl bir Temmuz'da yeniden hesaplanıp otomatik olarak güncellenmiş olacak.